Fethin mübarek olsun Oruç Reis. İnşallah bu fetih daha büyük fetihlere kapı aralasın. Derya Sultanlığın daim olsun inşallah.
Eyvallah Derviş Baba. Yalnız Cicel'in ihyası için senin de yardımını isteyeceğiz.
Başım üstüne.
Meryem'le İzabel'in ölümüne sebep olan o alçağı öldürdün ya. En çok da buna sevindim. İçimizi soğuttun.
Daha intikamımız tamam olmamıştır hala. Hele bir Don Diego'nun da kellesini alayım. O vakit intikamımız tamam olacak.
Hızır onu Cezayir'de avucuna düşürmüştü. Ama hala haber yok, bir aksilik olmuş olmasın?
Her ihtimale karşı İlyas'la Leventler de saldım oraya. Onlar da bir kolaçan edecekler. Yalnız intikam için lazım değildir Don Diego. Cicel'i alarak Batı Akdeniz'e mührümüzü bastık. Gayrı bizi buradan tez vakitte kazımak için herkes harekete geçecektir. Başta da İspanyollar. Bunların en başında da Don Diego gelecektir. Batı Akdeniz'deki hedeflerimizin selamete ulaşması için Don Diego'nun işini bitirmemiz şarttır.